Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuşlarımızı dışarı çıkarttık. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlarımız böyle. Bunlar yarısı yavru arkadaşlar. İçinde iki tane anaç var. Şu boz dumanlıyla. Şu boz dumanlıyla arkadaşlar. Gökperçem. Şu anaç. Bunlar. Diğerleri hep yavru arkadaşlar. Taklayı çevirenler var. 2-3 2-3 yapıyorlar arkadaşlar havada. Kuşlarımız böyle arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum yapın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.